Türk asıllı Alman aktris Sibel Kekili rol aldığı Shutdown isimli filmde bir ilki imza attı. Kekili, komedi türünde çekilen filmde oyunculuğunu sadece video konferans üzerinden sergiledi. Alman haber ajansının konuya dair sorularını yanıtlayan 40 yaşındaki sanatçı, böyle bir çekimin sonunda çok yorucu olduğunu ifade etti. Yönetmenliğini Wolfgang Panzer'in yaptığı film, koronavirüs salgını nedeniyle yaklaşık bir sene önce yaşanan ilk kısıtlama döneminin konu alıyor. Kekili'nin söz konusu filmde canlandırdığı Sarah isimli etkinlik organizatörü işsiz kaldığı için evlere yiyecek servisi yapan bir şirket kurmak için, ancak bu ayrıldığı erkek arkadaşı yüzünden hiç de kolay olmuyor. Sibel Kekilli ve filmde eski erkek arkadaşını oynayan aktör Konrad Ullmann, Münih ve İsviçre'de çekilen filmde birbirlerini sadece ekranlarda görmüş. Çekimler sırasında yönetmenin isteklerini oyunculara sadece dijital yoldan aktardığı ve zaman zaman internet bağlantısındaki sıkıntılar nedeniyle büyük sorunlar yaşadığını belirtiyor. Filmin bu şekilde çekilmiş olmasının olağan bir delilik olarak nitelendiren Kekili'nin başrolde olduğu ve tüm oyuncuları sadece video konferans yaparken gösteren 85 dakikalık ekran filminin nerede ne zaman yayınlanacağı ise henüz belli değil. Ancak Panzer için işin en zorlu kısmı yeni başlıyor. Sayısız görüntünün filme dönüştürüleceği post prodüksiyon aşaması, yönetmen tüm zorluklarına rağmen film çekiminin böylesi yeni bir şeklini denediği için memnun. Panzer yaşadığı deneyimi bu heyecan verici bir deneydi diyerek ifade ediyor. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.